Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Haziran'ın yirmisi itibariyle yayınlamış olduğum ayı dönemine karşı dört kat potansiyelli e, hisse senedi portföyünde önemli performanslar geldi. İkinci bir takip videosu yayınlayacağım. E, bu noktada e, yeni şirketler ekledim. Bazılarında da çıkarmalar yaptım. E, bu hususlarda da bilgi vermek istiyorum. Listede çok fazla şirket olmasından dolayı listeyi e, tamamen e, teknik değerlendirmede, temel değerlendirmede bulunma şansım yok. E, yeni e, portföyde e, hangi şirketleri e, incelemesini istiyorsanız da yorumlara mutlaka yazın. E, onun neticesinde en fazla olanının da e, incelemesini bu portföyün gerçekleştirelim. Hemen şöyle başlayalım. E, bu portföyde yer alan şirketlerin performanslarından biraz bahsedeceğim. Arkasından da yeni portföyden e, değineceğim. E, bakın Haziran'ın yirmisi itibariyle iki dönemleri aşağı yukarı E M A yüz kırk dört seviyesiydi Alarko Gayrimenkul'den. Yani otuz iki liralardan kırk sekiz liralara yükseldiğini görmekteyiz. E, burada Anadolu Sigorta'yı görüyoruz. O dönemlerde fiyatı şirketin beş buçuk liralar, altı liralar gibiyken on liralara doğru ataklar gelmiş e, Anadolu Sigorta'dan. E, bir maçta yine o tarihlerdeki fiyatı seksen bir lirayken yüz yirmi altı lira olduğunu görüyoruz. Bizim marketin yine o tarihlerde arkadaşlar e, on beş buçuk liralardayken şu anda yirmi beş buçuk liralarda olduğunu, Coca-Cola'nın ama biraz daha stabil kaldığını, e, yakın bir, bir beş lira belki fark etmiş durumda. Deva Holding'e de şöyle bakalım. E, M A üç yüz yetmiş yediye yakınlığıyla hala dikkat çeken bir şirket. yirmi Haziran tarihi itibariyle de fiyatı otuz liralar gibi yer alıyor. otuz sekiz liralarda fiyatı var şu anda. Eczacıbaşı'nın fiyatı ise çok ciddi yükseldi. Bakın burada M A üç yüz yetmiş yedi seviyesine yakınlığını görüyorsunuz. O zamanlarda fiyatı kırk beş liralardayken doksan iki liralara doğru atak. Şimdi seksen bir liralara geri çekilmiş. Gözde yine yirmi Haziran tarihi itibariyle M A üç yüz yetmiş yedi yakınlığını görmektesiniz. Yani sekiz liralar gibi desek şu anda on bir lira yetmiş dokuz kuruş ciddi bir yükseliş yine var. G S D Holding o tarihlerde şöyle hemen bakalım fiyatına üç lira yetmiş sekiz kuruşmuş. beş lira otuz üç kuruş şu anda fiyatı var. Indes'in e, yine aynı şekilde sekiz lira e, yirmi kuruşlardan e, on küsür liralara yükseldiğini görüyoruz. İpek'te çok bir yükselme olmadı. E, o tarihlerde on sekiz lira yetmiş kuruşlarmış. E, yirmi iki liralara yükselip yirmi bir lirada şu anda fiyatı var. Kartonda şöyle bakalım. Kartonun fiyatı ise altmış yedi liralardan yetmiş altı liraya yükselmiş. E, Koza Anadolu Metal'deki duruma da hemen bakalım. E, orada fiyat aslında e, o resesyon süreciyle ilgili e, haberlerden kaynaklı da şu anda stabil bir süreç yaşıyor. Kardemir'de de aynı durumu yine e, görüyoruz. E, yakın bir e, fiyat, belki bir tık üstü şeklinde görülüyor. Logoya bakalım. Logo yine burada E M A üç yüz yetmiş yediye yakınlığıyla dikkat çekiyordu ki hala çok yakın. E, kırk liralardan kırk altı liraya yükseldiğini görmekteyiz. ODAŞ'tan çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti. yirmi Haziranlarda iki lira doksan kuruşlardayken şu anda yedi lira elli bir kuruşlarda fiyatı var. Sanko'ya da bakalım şöyle. Sanko'nun da fiyatı on liralardayken şu anda on dört lira olmuş. Selçuk Eczacı Deposu'na bakıyorum. E, o tarihlerdeki fiyatı, e, on dört buçuk liralardan şu anda yirmi dört lira olduğunu görmekteyiz. Turkcell, e, E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesine yakınlığını görüyorsunuz zaten şu bölümden dahil olmuş. E, on yedi liradan, e, yirmi altı liralara dahi yükselmiş. Şu anda yirmi iki lira fiyatı var. Tekfen, Tekfen'de de yine şirketin, e, o tarihte on dokuz liralarda olduğunu görüyoruz. otuz üç liralara atak yapmış. E, Tofaş, Tofaş'ta da o tarihlerde fiyatı arkadaşlar altmış altı lirayken doksan yedi liraya yükseldiğini görmekteyiz. Türk Telekom'a da bakıyoruz. Türk Telekom'da ise dokuz liralardan, e, on üç liralara yükseldiğini, şimdi ise on bir lira altmış sekiz kuruş olduğunu görmekteyiz. Tukaş arkadaşlar, Tukaş'la ilgili bir dört katlık neredeyse performans geldi. Şu anda Twitter'da övenler, ihracatlarını anlatanlar vesaireleri görüyorum. Tukaş zaten uzun vadede potansiyelli bir şirketti ama küçük yatırımcıya böyle hareketli ortalamalardan açıldığı bir dönemde Tukaş anlatıyor olmak, tanıtıyor olmak yanlış olarak değerlendiriyorum. Burada tabii ki teknik devam da edebilir. Süreç sonuçta, e, pozitif. Ancak, e, buralarda asıl konuşmak marifettir. E, çünkü bir silkeleme sürecinde küçük yatırımcı nasıl, e, sürece yaklaşacağını kestirmesi kolay değil. Çünkü düzeltme süreçlerinin çok daha sert olabilir. E, çünkü bu denli yükselişlerden sonra, e, tahta yapıcılar da maldan ufak ufak ayrılıyor olabilir. Yani bu denli yükseldikten sonra üç günde beş günde şirketi terk edemiyorlar arkadaşlar. Azaltamıyorlar malları. Aylarca mal azaltacaklar. Burada fiyatı on yedi lirayken övüp yirmi beş liraya gittiği zaman vay be ne bildi abimiz demek marifet değil. Uyanık olun arkadaşlar. Ben daha bir şey söyleyemiyorum. E, farkındalığı yüksek yatırımcılar tabii ki para kazanacak. E, herkes de sonuçta, e, para kazansın yaklaşımı da bir yere kadar oluyor. E, kendini geliştirmeyen kişi para kazanmayı da o yönünden hak etmiyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Vestel Beyaz Eşya. Vestel Beyaz Eşya'daki sürece de yine baktığımızda Vestel Beyaz Eşya'da da, e, o tarihlerdeki fiyata yakın bir fiyat olduğunu görmekteyiz. Vestel Beyaz Eşya oldukça potansiyelli bir şirket. Temel oranlarıyla dikkat çekiyordu. Ancak bu dönemi, e, şu anda, e, yani aynı seviyelerde kalmış durumda. Hemen devam ediyorum. Yataş, Yataş'ta yükselişler var. O tarihlerde bakın zaten, e, trend döneminde dahil olunmuş bir süreç. E, burada fiyatı şirketin on üç liralardayken on sekiz liralara doğru yükseldiğini görmekteyiz. Yapı Kredi Bankası ise o tarihlerde, evet şurası sanırım şu bölümlerde dört buçuk liralardayken, e, yani on küsür lira yükseldi. İki kattan fazla performans geldi. Şu anda sekiz lira on dört kuruş olduğunu görüyoruz. Umarım bu bölümü, e, sıkılmadan geçirebilmişimdir arkadaşlar.
Artık yeni portföye geçeceğim. Yeni portföyle ilgili biraz anlatım yapacağım. Umarım keyifli olmuştur. Beğendiyseniz de beğeni tıklamayı unutmayınız. E, yorumlarınız e, beni de motive ediyor. Elimden geldiğince sizler için gayret ediyorum ama e, sonuçta yerinize alım satım yapamam arkadaşlar. Yani anlatıyoruz burada. E, elimizden gelen bu oluyor sadece. Hemen şöyle portföyle ilgili biraz bilgi vereyim. İlk vermek istediğim asıl bilgi arkadaşlar, portföydeki çeşitlilik. Portföyde çeşitliliğe çok çok önem verdim. Simply Wall Street'ten siz de kendi portföylerinizi oluşturabilir, eklemelerinizi, çıkarmalarınızı, kademeli alım satımlarınızı yazabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir site. Burada da yine e, temettülerinizi de otomatikmen e, Excel'e işliyor. Bunun için de ayrıca bir şey yapmıyorsunuz. E, videonun açıklama bölümünde yer alan link ile de üyeliğinizde on dört gün boyunca sınırsız bir şekilde tüm dünya borsalarındaki şirketleri inceleyebiliyorsunuz. Benim bu portföyde asıl gayret ettiğim bölüm arkadaşlar şurada sepette çeşitlilik. Sektörünün tamamen uyumluluğunun olmamasına gayret ettiğim bir portföy. Olabildiğince sepet yapmak, riski bölmenin öneminden kanalımda çok kez bahsettiğimi biliyorsunuz. Kanalın adı zaten Sepet Sepet Hisse. E, portföyde birçok şirket var. E, bu şirketlerden geçen portföyde var olup devam edecek olan şirketler var. Mesela bakın burada ODAŞ yine yer almakta. Türk Telekomlar yine burada yer almakta. Vestel'ler burada yine yer alıyor. Hem beyaz eşyası. Bakın beyaz eşyasının bulunduğu yer e, dayanıklı tüketim e, malzeme, malzemelerinde e, ev aletleri bölümü. Hemen onun altındakinde ise e, Vestel Elektronik için ise tüketici elektroniği başlığı altında yer aldığından farklı sektörler bir yerde ayrışıyorlar. O yönüyle de listeye ekledim. E, bankalardan Yapı Kredi Bankası yer alacak. E, bakın burada tekstilden ikiye ayrılan bölüm var yine. E, Vakko e, potansiyelli bir şirket uzun vade için. E, yine burada bir de Sanko var. Sanko için de gelecekteki beklentilerim oldukça yüksek seviyede. Sanko oldukça pozitif ayrışıyor sektöründen. Şöyle de hemen hızlıca bakarsak zaten indirgenmiş nakit akış modeline göre bile elli beş liralarda değer biçiyor Simply Wall Street. E, indirgenmiş nakit akış modelini çok kez bahsettim. E, yani şirketin kendi varlıklarıyla nasıl satışlar yapıyor, nasıl kar elde ettiğine bağlı olarak verilen karar. Piyasa defter ortalaması sektörüne göre yine güzel bir ortalamada. Kazançlılık yönünden ise sekiz nokta dokuz ile yine sektöründen güzel bir bölümünde yer almakta e, şirket. Hemen şöyle devam edelim. Yine e, çeşitlilikten biraz daha bahsedelim. Teknosa mesela listeye dahil ettim. Teknosa'nın bulunduğu grup burada. E, bakın şu daldan ayrışıyor. E, Mepet, e, burada yine Pergoma'yı görmektesiniz. Şöyle hemen size göstereyim şöyle. E, bilgisayar ve elektronik perakende başlığı altında yer almakta. Mepet ise hemen şöyle bakalım. Otomotiv perakende bölümünde yer aldığını görüyorsunuz. Hemen burada e, distribütörler başlığı altında yer almakta. Teknosa'ya da şöyle bakalım. Belki e, merak da uyandırmıştır. Teknosa çünkü çok uzun süre yatırımcıları üzdü e, şirket. Şu anda ise Şirketin kazançlı bir yıl yaşamakta. Bu durum oldukça önemli. Bakın perakende şirketleriyle karşılaştırıyor zaten. Piyasa defter ortalaması yüksek bir şirket ama çok çok yukarılardan geldi aşağılara arkadaşlar. E, bu yönüyle aslında dikkat çekmek istiyorum. E, yine burada e, şirketin e, dünya genelindeki şirket ortalamaları on üç virgül yedi. Burada bakın sektörünü yazıyor. E, bakın özel Asya perakende sektöründe diğer şirketlerle karşılaştırılma şeklinde. Şu siteyi de Google çeviriyle Türkçe'ye otomatikmen çevirebilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. E, ayrıca daha detaylı bir anlatımım var Simply ile ilgili. E, kanalımın direkt e, ilk kapak videosu. Mutlaka onu da e, izleyiniz. Hemen şöyle tekrar geri dönelim portföydeki şirketlerden. Biraz böyle sohbet tadında olsun istiyorum. Tofaş listede yer almakta. Otomotivde e, Tofaş yer alacak. E, bunu belirtelim. E, burada ise arkadaşlar e, materyaller bölümünde Bağfaş var, e, Kalekim var. E, bu şirketler bir de Alka'yı görüyorsunuz. E, bunlar da kıymetli şirketler olarak görmekteyim. E, markette arkadaşlar Bizim'i tercih ettim. Bizim için de oldukça yüksek bir potansiyel. E, indirgenmiş nakit akış modeline göre de verilmekte ki şirketin önemli atakları da geliyor. İndirgenmiş nakit akış modeline göre arkadaşlar şirketteki beklentiyi hemen şöyle göstermek isterim. E, dört yüz yetmiş yedi liralar gibi çok çok yüksek seviyeler belirtiliyor e, bizim için. Sektörel karşılaştırmasına da baktığımızda F K'sı bir on bandından yeni ayrıştı. Çok ciddi ataklar yaptığından dolayı ama Şok ve Migros'tan daha iyi örneğin. E, yine Şok ve Migros'tan daha iyi bir piyasa defter ortalamasına da yine sahip durumda. E, Şok Market halka açıklık oranı ise yüzde kırk dört nokta altı olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle tekrar geri dönelim e, şirket incelemelerine. Gözde zaten hep vardı portföyde. Gözde önemsiyorum. E, burada gıdada arkadaşlar Fade yer alacak. Fade'yi de yine uzun vadede oldukça potansiyelli görüyorum. Tek video incelemesinde de bulundum Fade ile ilgili. Mutlaka izleyiniz. Pınarsu yeni ekledim. Pınarsu'da fiyatlarındaki o sert düşüşle beraber e, potansiyelli bir hale geldi. E, bu yüzden dolayı da Pınarsu'yu da yine listeye ekledim. Şöyle hemen size tekniğini de göstermek isterim. Pınarsu ile ilgili de e, tek başına bir inceleme videosu yayınladım. Bu sert düşüşü dokuz lira on altı kuruştan beş liralara E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesine geldi arkadaşlar. Tabii ki önemli bir sert düşüş. Trend negatif şu anda tabii ki ama e, bir destek arayışı anlamında bir inceleme oldu. Çok önemli bir konsolide bölgenin e, biraz üzerinde zaten kalmış durumda. Bu yönleriyle de önemli bir e, alt bölgelerde olduğu e, kanısıyla listeye ekledim. Tabii ki düşüşlerde arkadaşlar kademeli eklemek. Değer yatırım şirketlerinizde bu durum çok çok önemli. Seçtiğiniz şirkette hala bir şekilde belki spekülatif bir hareket yapılıyor, manipülatif bir hareket yapılıyor. Yok arkadaş ben şirketimi beğeniyorum, kademeli de alım yapacağım diyebiliyorsanız asıl işte yatırım e, orada gerçekleşiyor. Portföye gen ilacı da ekledim. İlaç firması olarak zaten nadir pozisyonda yer almakta. Trendi pozitif yönde hala devam ediyor. E zaten hani üzerine çok konuşulacak bir durum yok. Bulutun üzerinde, E M A elli beşin üzerinde çok daha ayrışmış bir durum yok. Güzel bir şekilde trendine devam etmekte. Uzun süredir bir trend var zaten. Bu şekilde devam ediyor. Uzun vadede potansiyelli bir şirket. Gözde'yi zaten artık o kadar fazla anlattık ki üzerine düşmeyeceğim. Inveo'yu ekledim. Inveo'da ise burada zaten şirket e, aracı kurum olarak e, görülüyor. Yatırım bankacılığı ve aracı kurum olarak Inveo'yu ekledim. G S D Denizcilik zaten vardı, marina işletmeciliği. E, listeye Pegasus'u ekledim. Türk Hava Yolları'na göre oldukça daha az bir performans sergiliyor. Haliyle kazançlar yok. Bunun da tabii ki çok büyük etkisi var. Türk Hava Yolları'nın bakın burada altı katlık neredeyse performansı varken şu grafikte, yani iki bin yirmi bir Şubat'ı itibariyle diyor ki altı katlık performans olmuş diyor. E, Pegasus'ta ise iki buçuk katlık bir performans durumu var. E, bu yönleriyle de e, potansiyel e, teşkil ettiğini düşünüyorum. E, Pegasus'un hele ki kazançlar şöyle gelmeye başladığında yatırımcılar çok daha hızlı yönlenebilir şeklinde değerlendirmekteyim. Link ise e, application'larda e, şirketi olarak Link'i e, portföye ekledim. Net Holding ile ilgili yakın dönemde bir incelemede bulunmuştum. Mutlaka o videoyu da izleyiniz. Daha detaylı anlattığım için arkadaşlar biraz böyle konuşuyorum. E, şirketle ilgili on dakika anlatımda yaptığım e, incelemede şimdi burada otuz saniye, çok arada müthiş bir fark var. Bu yüzden hani daha detaylı incelemesini izlemenizi e, öneririm. E, şirketin incelemesini yaptığımızda E M A üç yüz yetmiş yedi'ne yakın olduğundan dolayı inceleme yapmıştık. Önemli de bir atak gerçekleşti. E M A üç yüz yetmiş yedinin önemini e, çok kez anlatıyordum arkadaşlar. E, uzun vadede altına sarkmalar durumu zaten değer yatırım şirketlerinde e, kademeli alım için fırsatlar e, doğurur e, diye anlatmaktayım. E, ve şirketin temel oranlarını da oldukça beğeniyorum. E, o da e, otel e, işletmeciliği bölümünde yer almakta. E, son olarak da Selçuk Ecza Deposu yine listede yer alıyor. Selçuk Ecza Deposu arkadaşlar e, oldukça yine potansiyelli durumda. Hemen şöyle Selçuk Ecza Deposu'nun da bakalım değerlerine. E, çok ciddi ataklar zaten gelmişti şirketten e, ve finansal yapısı itibariyle de yine güzel e, bir görüntüsü var. Yine gelecekte analistler oldukça güzel performanslar, kazançların gelmesini bekliyor Selçuk Ecza Deposu için. Halka açıklık oranına da baktığımızda oldukça az, yüzde on iki buçuklarda halka açıklık oranına sahip. Bu yönüyle de aslında e, e, piyasada bir mal ne kadar az bulunursa da bu yönleriyle de kıymetli, kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, ve e, yine listede Selçuk Ecza Deposu bu denli ralliler yapıyor olmasına rağmen e, şirketi hemen tekrar açalım. E, yine listede yer alacak. Uzun vadede bir portföy sonuçta. E, o yüzden e, yine listede yer almasını e, istedim arkadaşlar. E, artık e, bir kademeli alım satım e, grafiği de oluşturmak istiyorum. E, Simply üzerine hazırlamış olduğum e, günlükte kademeli alım satımları e, gösterdiğim e, indikatörümde. E, burada kademeli alım satımları da işleyeceğim ve portföy bölümünde bunları e, performansını, bu tablonun performansını An an birlikte yine e, takip edelim istiyorum. Uzun vadede portföy oluştururken kademeli alım satımları yine çok çok önemsemekteyim. Bu yönleriyle de hazırlamış olduğum kademeli alım satım günlükteki Simply indikatöründe e, daha az sinyaller geliyor. E, düşüşlerde yüzde on beş ekleyip e, yükselişlerde kanalın üstüne temaslarda yüzde on azaltım şeklinde bir e, portföy takip e, serisi. E, bu hususta da daha önceden anlatım yapmıştım. Normalde havuz sistemiyle dört saatlikte takip e, yapıyorum. Ama buradaki portföyü de böyle günlükteki performansını da kademeli alım satımlar ile e, takip edelim istiyorum. Sizlerin bu noktadaki geri dönüşlerini de merak ediyorum. Benim için de bir emek verme olacak ama e, performansı böyle T L bazında da e, portföyün görmek ayrıca keyifli oluyor. Sizler bu noktadaki geri dönüşleriniz ile ben de e, o e, emeği harcayacağım. Azaltım ve arttırımları işleyerek e, hem de böyle temettülerini de takip ederek güzel bir e, portföy takibi yapmak istiyorum. E, heyecanla bakalım, sizlerden yorum bekliyorum. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.